Osmanlı mamulleri ve kerebiç. Bir gün evin önündeyim. Lezzetin ve kalitenin tek adresi benim. Antep fıstıklı kerebiç, cevizli mamul, cevizli kerebiç, tereyağlı paşa mamul, Antep fıstıklı, cevizli, hurmalı atom mamul, hurmalı mamul. Hayırlara vesile olması için hurmalı mamul çoklu sipariş alınır, paketlenir, hazırlanır. Bilginiz olsun. Mevlütlerde toplu sipariş alınır hurmalı mamul. Hizmetim ve kalitenin tek adresi benim ya.